Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da yeni gelen güncellemenin bir devamıyla da sizlerle birlikteyim. Bugün güncellemeyle beraber oyuna yeni gelecek kostümlerin devamını Betsy ile devam ettiriyoruz. Betsy'ye güzel güzel kostümler geldi, emojiler geldi, on yedi seviyesi var. Ee, onun dışında gelen kostümün emojileri var ve oyun alanında bunların hepsini teker teker deneyeceğiz. İşte emojilere bakacağız, güzel mi, düşmanları çıldırtıyor mu veyahut da yeni gelen kostüm oyun içinde bakacağız ona da güzel mi değil mi falan diye hepsini tek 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 yorumlayacağız, inceleyeceğiz, beraber değerlendireceğiz gençler. Ve içgüdüsünün ve son olarak da e, bu on yedi seviyenin verdiği avantajları hep beraber dediğim gibi savaş alanında birazdan görmüş olacağız. Ama ilk önce isterseniz şöyle bir gelin, e, on yedi seviyenin verdiği avantajları bir bakalım. Yani burada candan, e, candan, hızdan, sağlıktan falan çok bir şey anlamıyoruz ama o can hasar kısmını daha tam bitiremedikleri için işte toplamda kaç hasar var falan göremiyoruz. Evet, e, yeni kostümümüz bu şekilde. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Buna isim bulmamışlar dediğim gibi. Her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına inelim arkadaşlar. Sizce bu kostümün ismi ne olmalı? Bunu yorumlar kısmında benimle paylaşın. Şöyle bir yandan donan diyeyim kostümü. Yani ben tahmin yürütecek olursam böyle zeki birine benziyor abi. Dişlerinde tel var, bir tane gözlük takıyor. Ne bileyim böyle ee, ya biraz da büyük gibi giymiş. Böyle babalarımız giyer ya, pantolonun içine böyle gömleği falan sokarlar. Yani bilmiyorum ne olabilir. Gerçekten aklıma hiçbir şey gelmiyor. E, emojilere şöyle bakalım. E, onun dışında farklı farklı. Abi buna bir sürü şeyler getirmişler yalnız he. Şuna bak. Bak üç tane burada var. üç tane de şurada var bak. Şunlar da yeni kostüm. Şey kostüm diyorum, emoji. E, şu ağlamayı takayım abi. Şu da mesela yeni. Ama şu madenci olan daha çok hoşuma gittiği için şimdilik o kalsın. Evet, kostümümüz kısa bir şekilde değerlendirecek olursak bu şekilde, ismini tamamen sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Tahminleriniz doğru çıkar çıkmaz bilmiyorum. Daha bana e, kostümün ismi gelmedi. O yüzden çok da bir bilgim yok açıkçası. Şimdi şuradan neler takabilir? Şunu al, şunu al, şunu al. Bir de son olarak ne alsak ne alsak. Bir de can alalım ya. Evet gençler, emojileri değindik, kostümü gösterdik, öğelerimizi taktık. Şimdi birbirinden güzel iki tane maça gireceğim. Bu maçta da e, hem içgüdüsüne bakmış olacağız, hem on yedi seviyesinin verdiği avantajlara bakmış olacağız. Hem de maç esnasında bunları anlatırken sizlerin bana yorumlar kısmında sorduğunuz e, soruları cevaplayacağız. Güzel bir sohbet olacak. Mesela en çok ne soruyorsunuz abi? Bu içgüdü kostümü özel mi, karakteri özel mi, nereden alınıyor, kutulardan mı çıkıyor, dükkandan mı satın alabiliyoruz vesaire diye bir sürü sorularınız olmuş. Onları da bir yandan on yedi seviyenin verdiği özellikler ve içgüdünün e, Betsy'ye sağladığı buff'larla beraber güzel bir şekilde muhabbet ede ede sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman ana menüye ben daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. E, Betsy'nin on yedi seviyesinin savaşına geçiyorum arkadaşlar. Siz de beni desteklemek istiyorsanız ve daha fazla zooba videolarının gelmesini istiyorsanız videomuza şöyle bir sağlam like atalım. Ama gerçekten like atalım yani, çok düştü like'larımız. Ee, abone olmayanlar da abone olaraktan yeni gelecek videoları kaçırmayabilir. Ekstradan da bizi çok güzel bir şekilde destekleyebilirler diyorum ve ilk savaşa geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Evet gençler, savaşımız başlıyor. Bakalım Betsy'nin içgüdüsü neymiş, kostümü nasıl duruyormuş, emojiler nasıl duruyormuş, hep beraber buna zaten savaş iyice başlasın, şöyle bir kızırsın değineceğiz. Oğlum bak şuradakini gittin direkt aldın.
Yalnız var ya, gerçekten böyle bir baba gibi duruyor. Hem böyle bir zeki öğrenci, iş adamı gibi duruyor. Vallahi ben çözemedim gençler. Şöyle bir göstereyim. Yani e, demiş olduğum gibi, abi bu ne lan? Vallahi bunun menzili diğer e, baklı olan karakterlerden daha fazla. Baksana şuna bak. Kaçamaz ki hiç kimse. E, dediğimiz gibi kostümler böyle bir tık küçük duruyordu ama bunda küçük durmuyor sanki. Böyle gerçekten çok da yakışmış bence kostüm. Yani kostüm falan on numara duruyor. Şunu da alayım abi. Yani e, nasıl diyeyim, herkesin böyle çok aramayacağı ama televizyonları karşısında çıkan bir film, dizi, bir kesit olursa izleyeceği bir şey olur ya. Aynı onun gibi. Kostümü böyle çok aramazsınız. Böyle çok şaşalı duran bir kostüm değil ama oynamaktan da gerçekten böyle güzel bir görsel güzellik kazandığı bir kostüm olmuş. Şimdi bu kostümün özellikleri değil de şöyle emojilerine bir bakalım. Hep böyle özellikleri, emojileri hep karıştırıyorum. Şöyle bir gülme. Biraz sesini açayım. Bir gülme. Şaşırma mıdır, gülme midir? Şöyle bir de bayrak kaldırma. Hep böyle bir şaşkın emoji getiriyorlar arkadaşlar. Bir, bu detayı fark ettiniz mi? Tüm emojiler böyle bir şaşkınlık içerisinde. Baksana. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu içgüdü kostüme falan değil arkadaşlar. Karakterin kendisine geliyor. Ne oldu lan? Oğlum bu ölmüyor. Hayda, nasıl bukta kalmış enayiye bak. Bak işte bu adam yüzünden yine oyunda e, ikinci ikinci olacağız. Bitiremeyeceğiz bu savaşı bu bug'lar yüzünden. Her neyse hiç sıkıntı yok. Şimdi içgüdüsüne gelelim. İçgüdüyü unuttuk. Arkadaşlar içgüdüyü biraz kopyalamışlar gibi olmuş bana kalırsa. Yani mesela şimdi içgüdü şöyle diyeyim. Şöyle koyalım. Koyduğumuz kütüklerde fark etmiş olduğunuz gibi bir kalkan var. Yansıtma var. Aynı şey Shelly'nin kabuğuna çekilmesinde de var. Bak çok güzel de çok güzel örnek verdim. Çok güzel de yerine oturdu. Bak Shelly kalkanına çekildiği zaman bildiğiniz gibi üzerine hasar vuracağınız bir şey, ok atarsınız, mızrak atarsınız. Size geri yansır, geri seker değil mi? Aynısı şimdi burada da göreceğiniz gibi ee, Betsy karakterimizde de mevcut. Oğlum sen nasıl buga giriyorsun ya? Adama bak, buga girmiş, canla can, bir canla bildiğin e, ölümsüzlük ilan etmiş. Şöyle bariyerleri koyalım. Eğer birisi bu bariyerleri vurursa arkadaşlar, orada bir ok atıyor, güzel. Sen öl, şuradaki Fuzi ile bir V S atak. Bak şimdi Fuzi vuracak şimdi bana. Bana, bana ok atarken bariyerime çarptı ve kendisine geldi arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Aynı bildiğiniz gibi e, Shelly'nin kabuğuna dönüşürken ki yansıtma özelliğini buraya getirmişler. Abi bu menzil ne lan? Mızrağın menziline bak. Vallahi harika, on numara ya. Burada biri var mı? Yok abi. Şurada da biri yoksa hepsi bug'ta demektir. Vallahi hiç de kimse gözükmüyor gençler. E ne olacak? Alana gideceğiz, ölmeyi bekleyeceğiz. Yapacak çok da bir şey yok. Bakayım o herif hala orada mı? Onu merak ediyorum. O herif hala şurada mı? Burada bir seviye Henry vardı. Hala, vallahi hala burada herif bak. Şöyle yapak.
Ömrümü yediniz oğlum. Ömrümü yediniz bitirdiniz ya valla. Bir türlü ölmüyorlar. Evet arkadaşlar, ilk savaşımız bu şekildeydi. Bak birisi de yine tanrı moduna geçmiş Steve. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Bu görsel güzelliğini gerçekten çok beğendim. Betsy karakterimizin kostümünü ben e, ikinci maçta da görmek istiyorum. Emojileri böyle çok da böyle anlamlı emojiler değil de böyle kostümü güzel. E, ne bileyim bu sektirme olayını ben gerçekten beğendim. Hem Shelly'de hem de bu Betsy'nin koyduğu bu bariyerlere çarpan oklar, mızraklar geri sekiyor. Düşmanın kendisine hasar vermesi gerçekten bana göre on numara beş yıldız olan bir içgüdüdür. Her neyse şimdi ikinci maçımıza geçelim gençler. Bakalım ikinci maçta daha güzel V S'lere gireceğiz mi? Karakter hakkında daha güzel şeyler öğrenebileceğiz. Bunu görmek üzere ikinci maçımıza geçebiliriz. Evet, ikinci maçımız başlıyor. Bu arada yorumlar kısmında arkadaşlar kostümü beğendiniz mi? Emojiler nasıl? İçgüdüsü nasıl? on yedi seviye gerçekten sıkıntı yaratır mı millete? Yorumlar kısmında ben de fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Abi Betsy çok kullanılan bir karakter değil. Yani ben de çok kullanmayı sevmiyorum açık açık konuşacak olursak. on yedi seviye olsa da bence yine böyle ee, kitapları bir rafa kaldırırsınız ya, tozlu raflar denir buna. Hiç kullanılmayan, okunmayan kitaplar. Yine e, tozlu raflara kaldırılacak karakterlerin arasında ben şahsen görüyorum Betsy'yi. Şimdi Betsy'yi oynamayı çok seven, mimar gibi oynayanlar arada adamlar da var. Yani adam bildiğin mimar gibi oynuyor. Kendini yeri geliyor çok güzel kapatıyor. Kendini çok güzel savundurtturuyor şöyle ördüğü bariyerlerle. Veyahut da adamı şu şekilde mesela Iglo'nun arkasından alanın geldiğini düşünün gençler. Adamı bu şekilde Iglo'ya hapsediyor. Adamın canı yok. Ar- arkaya gitse ateşi ölecek. Burada kalsa Betsy ölecek. Bu şekilde arka bir şekilde hapsediyorlar. Ve on numara beş yıldız bir şekilde de e, onu oradan çıkarmayarak ve şuradan şöyle taraya taraya adamı on numara öldürüyorlar. E, Betsy de güzel güzel oynamış oluyorlar. Sen de böyle dostum. Yani emojileri ben çok beğenemiyorum abi. Bu yıldız ne alaka? Kuyruğuna bir şey mi batmış? Evet, kuyruğuna bir şey batmış gibi sanki. Onun dışında şu bayrak kaldırma falan. Yani bilmiyorum ya. Bayrak kaldırıl... Yani şöyle düşünüyorum gençler. Bayrağı bir insan niye kaldırsınız? Korkarsınız ya da tanıdığınız olur. Yani bir ürkme, bir tırsma, bir korkma durumu olur değil mi? Yani şu bayrak emojilerini biraz da korkma üzerine yapsalar bence daha mantıklı olurdu. Çünkü yani en azından mesela benim karşıma ee, Larry falan gelince Larry biliyorsunuz bayrak kaldırınca bir korkma sesi çıkarıyor. Onu duyunca ben acıyorum mesela. Merhamet duygum ön plana giriyor. Direkt diyorum ki tamam lan seni oyunun sonuna kadar koruyacağım vesaire. O şekilde adamı oyunun sonuna kadar götürüyorum gençler. Ee, ama baksana şunu, yani şu karşısında şöyle bir bayrak atan biri olursa bence hiç de bayrak çekmezsin. Şuna bak. Yani benim aksine daha fazla öldürme isteğimi uyandırır. Hiç de bir şey olmaz ekstradan. Oğlum bu arada şu e, karakterlerin A F K kalma bugün da bir düzeltin lan. Bu ne oğlum? Şöyle ikiniz de bendesiniz oğlum. Boşu boşuna hiç kendinizi yormayın birbirinize V S atarak. Şurada bir Lizzie sesi mi aldım? Evet. Öldün kanka. Ama seni ben sadece mızrakla öldüreceğim bak. Şu bir.
Şu da iki. Tak. Seni de mızrakla öldüreceğim. Tamam, bu da öldü. Son bir kişi kaldı abi. Öbürküsü zaten bukta kaldığı için ona çok da bir şey yapamıyoruz haliyle. Aa değilmiş lan, orada dük var. Şöyle tam üzerine mızrak bıraksam. Gel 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 gel. Evet neyse o da e, mızrağımıza değil de yayımız öldü. Her neyse arkadaşlar, son savaşımızda bu şekilde noktalayalım. E, içgüdüsü de bundan ibaret işte. Shelly'e getirdikleri yansıtmayı bildiğin Betsy'ye de kopyalayıp yapıştırmışlar. C T R L C, C T R L V yapmışlar bildiğin. Ama Betsy için de gerekliydi. Yani Betsy şu korumayı, e, yani şu ördüğü duvarı ya can yemek için ya da düşmanların hasarlarından korunmak için yapıyorsa e, hasar yansıtma özelliği olması da gayet mantıklı olmuş bence. Evet, ateşe gidelim, ölelim. Çünkü şu an bukta e, bir tane endiri ve hala orada da bukta gözüküyor. Evet, ikinci maçımızda bu şekilde noktalamış oluyoruz gençler. Şimdi ana menüye dönelim. Birkaç şey daha söyleyip videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Hadi ana menüye geçebiliriz. Evet, ana menümüze de döndük. Şöyle son kez kostümü kendi etrafında çevirme abi. Valla babalara benziyor. Bir zengin iş adamlarına benziyor. Bir böyle bizim babalarımızın giyinmesi olur ya, dediğim gibi böyle eski insanların giyinmesi olur. Böyle işte kazak, mazak, gömlek, pantolon. İşte o kemer orada pantolonun üzerinde gösterilir falan. Yani gerçekten hoş bir kostüm. Çok da böyle mükemmel bir kostüm değil ama yani elinize gelse oynayacağınız, oynarken de zevk alacağınız bir kostüm. Sıradan olsa da bence görüntüsü gayet e, yerinde olan hoş bir kostüm olmuş. on yedi seviyesine gelecek olursak e, dediğim gibi çok da bir e, fark etmeyecektir. Ne kadar can, hasar falan fark etse de karakter çok kullanılan bir karakter. Hatta en düşük kullanma oranına sahip olan karakterlerden biri olduğu için tozlu rafları yine kaldırılacaktır. İçgüdüsüne gelirsek şu ana kadar çektiğim tüm karakterlerde içgüdüyü beğenmeme gibi bir durum olmadı. Hepsini beğendim. Bunda da, bunun içgüdüsünü de çok beğendim. Ee, sıradaki karakterimizin içgüdüsü, on yedi leveli veyahut da emojisi, kostümü ne olacak? Bunu bir sonraki videoda hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu attığım videolardan haberdar olmak, yeni gelecek güncellemelerden e, bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza şöyle bir abone olup attığım videolardan dediğim gibi haberdar olmak için de zil bildirimlerini açabilirsiniz ve son olarak da beni desteklemek için videoya şöyle güzel bir like atabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ekranın köşesine çıkan kutuya tıklayarak da çekmiş olduğumuz bir diğer önceki güncelleme videolarını da izleyip o kostümleri, emojileri, dediğim gibi o yedi seviyeleri falan onlar hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Oyuna gelince de yabancılık çekmezsiniz gençler. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.